Bakın bunlara yetki veren, bu itikatta olanları görevlere getiren, bunları öğretmen yapan vesaire vesaire vesaire. Bak dikkat edin. Ben sizi uyarıyorum. Allah için konuşuyorum. Mustafa İslamoğlu'nun bağlılarının mutlaka fişlemesini yapın. Takipçiliğini yapın. Çünkü burada itikat bozukluğu var. Bu çoluk çocuk bunlara teslim edilemez. Görevler bunlara teslim edilemez. Kim dinde reform çıkaran, adam kader yok dediği açık. Öyle mi? Kim dinde reform çıkaran birini barındırırsa, iş vermek barındırmak değil mi? He? Ha işte ilerisine bak. فَعَلَيْهِ لَعْنَةُ اللّٰهِ وَالْمَلَائِكَةِ وَالنَّاسِ اَجْمَعِينَ. Allah'ın laneti, meleklerin laneti, bütün insü cinnin laneti onlar üzerine olsun. Amin. Biz amin demesek de zaten Resulullah demiş amini. Sen amin demesen ne olur?